Evet arkadaşlarım, Türkiye geneline devam ediyoruz. Sıradaki misafirlerimiz yine İstanbul'dan.
İstanbul'dan geldi.
Aynen, Okay Hocam ve Seda Hocam. Araç Seda Hocam'ın. Aynen şekilde Paris 3060, Paris 1032 gibi hatalarla gelmişlerdi. 7 gün süreç sonunda aracı teslim ediyoruz. Hocam nasıl aracımız?
Valla gayet iyi. Şu an gayet iyi gözüküyor.
<laughs> İstanbul'un neresinden geliyorduk hocam?
Küçükçekmece.
Küçükçekmece. Tamam.
Kadıköy, Küçükçekmece.
Evet Seda hocam, siz de aynı.
Seda Hanım Kadıköy'den geldi.
Oo ne güzel. <laughs> Salihli'de dediğimiz gibi bu işlemlere hala devam ediyoruz arkadaşlar. Haftada en fazla 3 tane alabiliyoruz. 3'ten fazla alamıyoruz. Tüm Türkiye'yi bu dertten kurtarıyoruz ama hocamın kilometresi biraz yüksek, 86 binde. <laughs> Diğerlerine göre daha yüksek bir kilometresi var. Araç yine 2021 miydi?
2020.
2020 model aracımız.
Filo arabası olarak kullanmış ya ondan.
Buradan soldan gireceğiz.
İşte aldık.
Evet. Yeni araçlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Salihli Uzman Oto Tamir'den ben Taner Kılcı.